Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ee, evet, boğalarla devam ediyorum sevgili boğalar. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu boğa olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Temmuz ayı bakımlarına geçtik sevgili Boğa Burcu'm. Ee, Temmuz ayında bakalım sizleri neler bekliyor imiş. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklındaki kişi açılımı mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım boğalar, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Şöyle gösteriyorum. Bakın bir gözyaşı akıtıyorsunuz ama çok güzel, aydınlık. Bak sıkıntıdan nasıl sıyrıla sıyrıla gidiyor. Aksın şöyle, dileğiniz gerçek olsun. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Ayrıca e, Instagram Duru Altire Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Uzak mesafede bir kişi var ama böyle güçlü bir kişi. Boylu poslu, makam sahibi de olabilir. Çok güçlü çıkmış, iri yarı gösterişli. Muhtemelen söz sahibi. Bak ondan bir haber geliyor. Bak gözyaşının içine aktı, gördün mü? Mutlu bir haber. Sevineceksin. Akan gözyaşının kök gövdesi, kök bölgesi de kalbe dönüştü. Yani kalben o mutluluğu hissedeceksin arkadaşım. Aydınlık güzel bir haber gelecek gibi gözüküyor. I, I harfi olabilir. Haber gelecek kişinin isminde ya da soy isminde I, I harfi olabilir. Bir evrakla uğraşacaksın. Evrak tamamlamak, belge tamamlamak. Böyle bir uğraş içerisine gireceksin. Küçük bir koşturmaca ama aydınlık bir koşturmaca gibi göz, gözüküyor. Temmuz ayı içerisinde. Biraz öfkeleniyorsun Boğa burcu. Öfken biraz yüksek. Çünkü eline bir makas almışsın. Sanki önüne gelenle bağını kopartacaksın.
Yani öfkeyle kalkan zararla oturur. Sakin olursan daha güzel olacak diyebilirim. Mikrofon, mikrofon da haberdir aslında ama ya yüksek bir haber, ya seni yükseltecek bir haber ya da seni şaşırtacak bir haber. Bir mikrofon çıkmış yol ağzında. Gelecek olan haber de iki ayağını bir pabuca sokacak. Hızlı hızlı bir şeyler yapacaksın ama gerçekten çok aydınlık bir haber. Çünkü onun akabinde, haberin akabinde bir yol çizme çabası içine gireceksin. Hani hayat akışın değişir, planların değişir, ne bileyim gelen haberle ev taşırsın misal. Çaban artar ama yönün, yöntemin değişir. Aydınlık güzel bir haber senin hayat döngünü değiştirecek gibi çıkmış. Ve baktığımda evet, isminde soy isminde Kastamonu'nun K'sı olan bir şehre gitme ihtimalin var. Ve teksin arkadaşım. İlk gidiş tek olarak çıkmışsın. Buz gibi bir adam var karşında. Kardan adam şeklinde çıkmış. Duygularını belli etmeyen bir kişi bu. Adam, kadın ya da erkek yani. Adam deyince erkek diye algılamayın. Ee, kardan adam şeklinde. Göstermiyor kesinlikle duygularını. Kesinlikle belli etmiyor. Bu kişinin sana karşı bir öfkesi var. Öfkesinden kaynaklı e, sevmiyormuş gibi, bakmıyormuş gibi, istemiyormuş gibi davranabilir. E, Zeytinin Z'si, Adana'nın A'sı olabilir isminde, soy isminde ama bir taraftan da çengelli bir iğne çıkmış. Yani bu kişi sana kancayı takmış, takıntılı bir aşık. Ne kadar böyle buz gibi davransa da, göstermese de e, dönüp gitmek gibi bir niyeti yok arkadaşım. Öfkeyle gelir yine gelir. Kavgayla gelir yine gelir bu. Böyle oturmuşsun bir koltuğa, hayallere dalmışsın. Boğalar, hayalleriniz var. Zihninizde düşündüğünüz böyle e, olsun diye beklediğiniz, hayal kurduğunuz bir takım şeyler var. Ve çok uzun bir zaman kalmamış. Ayağa kalkıyorsun. O beklediğin hayallerle alakalı hayallerinin gerçekliğini yaşayacaksın inşallah Temmuz ayında. Ee, biraz dolu dizgin çıkmış. Hatta fincanın dibine de bir ay çıkmış. Ay aydınlıktır. Aydınlık süreçtir. Biraz ışığın dikkat çekecek. Biraz gözler üzerinde olacak. Hayatında bir değişim olacak ve bu birilerinin dikkatini çekecek gibi gözüküyor. Evet, haydi bakalım dileklerimizi tutalım. Tabağınız bize ne verecek arkadaşlarım?
Dileğin gerçekleşiyor diyor sevgili Boğa burcum. Bak, bilinçaltın o kadar olumsuzluğa odaklanmış ki. Hani ee, evet uğraşacağım ama olmaz. Evet istiyorum ama gerçekleşmez. Böyle her sözün sonunda yolu kapatıyorsun kendin. Ve bu durum da sende böyle dağ gibi birikmiş. Burada da bekliyorsun. Evet, bir aydınlığa çıkacaksın. Son bir vade kalmış diyor bunun için. Ee, ama şu olumsuzluk hissinden vazgeç. O enerjiyi evrene sen veriyorsun. Bak, senin beyninden çıkan, kafanın üstünden çıkan düşünceler e, bir böcek gibi, böyle fare gibi bulutların arasına girmiş. Zihnindeki olumsuz düşüncelerle bazı blokajları koyuyorsun arkadaşım. Elinde telefonla duran bir kişi var. Seni arada arayacak. Yani belki akşam, belki sabah da olabilir. Birazdan zaman soracağım ama e, ya da bu enerji de olabilir. Çünkü tam karşında duruyor. Hemen karşında e, ve elinde telefon. Ya mesaj atacak ya arayacak, böyle an enerjisinde çıkmış. Kişinin de yoğun derecede zihnindesin. İki kiraz çıkmış. İki kiraz. Şimdi e, arkadaşlarım, kiraz bolluktur, berekettir. Hemen yanında da bir yıldız var. Bereketle alakalı, e, bollukla alakalı böyle beklediğiniz bir para gelir, beklediğiniz bir iş olur, beklediğiniz bir e, yükselme olur. Finansla, işle, bereketle, maddiyatla alakalı birine borç vermişsinizdir, gelmesini bekliyorsunuzdur. E, böyle bir müjde yaşayacaksınız. İki tane yan yana, e, bir burada var iki kiraz, bir burada var iki kiraz. Öyle söyleyeyim. E, ortasında da, tam ortasında bir yıldız çıkmış. Bereketle, bollukla alakalı da bir göz aydınlığınız olacak gibi gözüküyor. Kalabalık da bir ortama giriyorsunuz arkadaşım. Düğün gibi sanki. İnsanlar var ama aydınlık bir kalabalık gibi vermiş. Düğün gibi bir ortam. Aslında e, yorulabilirsin ama içindeki sıkıntıya, zihnindeki negatif düşüncelere çok iyi gelecek. Yani o ortam senin e, enerjini yükseltecek gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diye.
Bir rakamını vermiş Boğa burcu. Ve üzümün üyüsünü burada tekrar vermiş. Ve Manisa'nın M'sini net bir şekilde. Ve güzel bir dal var. Bir gün, bir saat, bir hafta. Temmuz ayının birli tarihlerine dikkat edin. Maksimum bir ay. Zeytin dalı uzatıyor bu kişi size. Olumlu düşünceyle gelecek. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenenlere şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.